Ah, bugün daha kötü olabilir miydi acaba? Baba, anne, burada olduğunuza inanamıyorum. Bir de bana yeni bir araba mı almışsınız? Şu jantlar ya, çok havalı. Ve hepsi benim. Eminim içi tamamen deridir. Evet. Ya çiçeklerimiz? Bunun üstünde nasıl görünüyorum? Ateş ediyorum. Mua. Siz harikasınız. Bir dakika, ne? O adam arabamın içinde ne yapıyor? Çık oradan adam. Bekle. Zengin olmak güzel olurdu ha. Tek aldığım şu aptal bitki mi? Suyun basıncı berbat. İçinde daha fazla olmalı. Buz gibi. Çabuk olsam iyi olur. Eşantiyonlardan kalmamış mı? Ah, bu kadarı bana yeter. Ah, yarısı gitti bile. Ah, bu kadarı yeterli olmayacak. Buraya kadarmış millet. Neyse ki fazla ıslak değilim. Bu da hemen sırılsıklam olmuş. Of, şimdi öncekinden daha ıslam. Peki o zaman. Muzlar fazla olgunlaşır mı? Aç mısın ufaklık? Ay. Of ya. Joey'nin sabahı birazcık farklı görünüyor. Banyoyu hazırla lütfen. Güzel. Daha rahatlatıcı bir şey var mı acaba? Biraz atıştırmalık iyi gider. Teşekkürler. Oo, bu çok güzel. Çilek de beni susattı. Oo, tazeymiş. Ah, serin bir rüzgar fena olmaz. İşte güne böyle başlanır. Başka yolu yok. Aslında başka bir sürü yolu var. Yani Joey'in evinde yaşıyorsan pahalı altın mücevherlerden, evet boynuma lütfen. Güzel kokulara kadar. Evet boynuma lütfen. Bugün hangi rengin havasındayım acaba? Ha, bu ilginçmiş. Bir tıkla halloldu. Paranın olması hayatı kolaylaştırıyor. Tadı da daha güzel. Sanki her şey sana sunuluyormuş gibi. Aylardır para biriktiriyorum. Hadi şunu kırıp açalım. Bingo, zenginim. O kadar tasarrufa değdi.
Bu bayağı pahalı görünüyor. Ama indirim var. Kutusu bile güzel. Neredeyse açmaya kıyamıyorum. Ama açacağım. Ay, dünyanın en sevimli saç tokası. İnanılmaz değil mi? Ah, kendimi müthiş hissetmeye başladım bile. Şu havalı şeylere bak. Bazıları da antika. Onları temiz tutmalıyım. Bu da ne? Şuna dikkat et. Şimdi git buradan. Girebilirsiniz. Hmm, burada ilginç parçalar var. Amanın, bunun çıkması normal mi? Hiç bunlar gibi şeyler görmedim. Ah, amma sertmiş. Eyvah, öğlende yediğim sushi midemde dönmeye başladı. Joey, iyi misiniz? Tuvalete gitmem gerek. İşte bu. Bunu alacağım. Bu altın tuvalet kağıdımız. Tam tamına bir milyon dolar. Aha, tamam, aldım. Teşekkürler. Görüşürüz. Aa, yetişebileceğimden emin değilim. Hemen dışarıda bekliyorum. Amanın! Orada neler oluyor öyle? Ee, evet, aha. Bu berbat koku da ne? Ah, şu manzaraya bak. Ne müthiş yaratıklar. Ve ne güzel bir gün. Evcil hayvan yarışı mı? Ben de benimkilerden birini götürsem mi? Yok. Ah evet, bu tam olur. Ama biraz büyük. Muhtemelen olmaz. Bir dakika, buldum. Selam ufaklık. Yarış havanda mısın? Evcil hayvan yarışı mı? Ama bende yarışacak bir şey yok. Örümcek olur mu? Ben sanmıyorum. Ya sıçan? Ee, beni ısırmasını istemem. Aa, tabii ya, işte bu.
Vay canına, burası harika. Ve tam da başlamak üzere. Selam. Umarım kaybetme havasındasındır. Bunu mu getirdin? Pekala, bir sürprize hazır mısın? Gerçek bir hamam böceği mi? Aa, midem bulanıyor. Yerlerinize. Hazır. Başla. O küçük bacaklarını hareket ettir hadi. Uhu, ilerlemeye devam et kanka. Ay, sanırım Bulut küçük bir kaza yaptı. Bu hamam böceğimi yavaşlatmayacak. Neredeyse vardın. Biz kazandık. Bunu yapabileceğini biliyordum. Bu resmen utanç verici. Ah, inanamıyorum. Bunu birlikte başardık. Ah, küçük altınlara alışık değilim. Ah, bir şey yok Bulut. Ah. Hiçbir şey altın bir saat için verilmiş bir parti kadar savurganlık göstergesi olamaz. Bunlar yüz yıldır var. Altın gibi parti diye buna denir. Misafirler de aynı derecede abartılı. Güzel olmalı. Öf. Hah, o Joey mi? Ah, beni böyle görmemeli. Bu çok utanç verici. Ah, böyle daha iyi. Ah, herkeste AirPod var. Öyle bir alete param yetmez. Ah, onda da mı? Öf ya. Ah, ben de kendi kulaklıklarımı değiştiririm. Çalışmadığını kimsenin bilmesi gerekmez. Güzel. Ama en önemli aksesuarları unutuyordum. Bu işime yaradı. Aa, Olivia mı? Öldürücü darbeyi vurayım. Burada olduğunu bilmiyordum. Harika görünüyorsun. Teşekkürler. Pardon Olivia. Tepsi taşıman gerekmiyor muydu senin? Ee, şunu dokuz numaralı masaya götür. Görüşürüz. Bunun olacağını ummamıştım. Joey, buna inanamıyorum. Belki de fakir olduğumu aldırmıyordur. Selam güzelim. Bunlar senin için. Ay ne tatlı. Arkadaşlarının yüzüne bir gülücük kondurmak istiyorsan bu videoyu onlarla paylaş. Bunları izledin mi eğlenceden asla geri kalmamak için YouTube kanalımıza abone ol.